Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama serimizin yepyeni Minecraft videosuyla herkese merhabalar diyorum. Biliyorsunuz ki serimiz var arkadaşlar. İşte bu serimizin altıncı bölümündeyiz. Bugün neşeliyim. Ee, hasta da hastalığım da geçti. Biraz hastaydım. Ondan video çekemedim. Neyse. Sizi seviyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün serimiz yani. Yani seri yapıyoruz da konumuz arkadaşlar full odun kasmak. Yani diyelim on dakikalık bir video yapacağım. on bir dakikalık mı yapacağım? Bu süre içerisinde full odun keseceğim. Hazırsanız başlayalım. Hadi. Hemen başlayacağım arkadaşlar çünkü yani biliyorsunuz arkadaşlar e, odun bazı craft falan yaparken odun hiç yetmiyor. Durduk yere odun alıp geliyorum yani bir üç stack yapmayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim yani. Çok ya hiç bırakmayacağım. Full odun yapacağız ya. Sizlerle birlikte full. Şey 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 Ekerim ya. Şuralara falan ekerim ya. Biliyorum. Kapatsam olmayacak. Hemen başlayalım. Neyse hemen alalım. Hemen girelim içeri. Gir gir gir. Oo yaratıklar doğmaya başladı. Hemen gece oldu ya. Evet çok güzel. Hemen daha uyuyup geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, uyudum. Ben bu şöyle indireyim. Şöyle çıkalım dışarı. Odun kesmeye devam arkadaşlar. Hemen uçalım buradan. Uçmayalım. Hemen şöyle gidelim gidelim. Hemen odun keseceğim arkadaşlar. Devam edeceğiz odun kesmeye. Siz de bu sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız dediklerimi yapın. Hemen odun kesmeye devam edelim. Devam. Üç stack yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ya. Çünkü odun kıtlığı var gibi. Odunumuz yetmiyor ya. Yetmiyor. Bildiğiniz odun yetmiyor ya. Hemen hiç durmadan hiç durmayacağım ya. Hiç. Zaten elmasla baltam inşallah kızı kırılmaz. Kırılası kadar uğraşmam da yaparım. Üç stack ne zaman olursa üç stack tam üç stack yapacağım arkadaşlar. Üç stack yeterli olur bizim için. Hemen hızlıca hızlıca.
Turbo, turbo taktırmışım. Sanki turbo taktırmışım. Turbo taktırdım. Ee, turbo tak taktırsaydım nasıl olurdu? Onun gibi yap. Kır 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 kır. Blok yok. Aa uçuyorum. La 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 la. Hemen şuradan da. Ne olursa huş olsun, meşe olsun hepsini keseceğim arkadaşlar. İsterse çam ağacı olsun. Hepsini keseceğim. Ne bulursam. Buralarda ne varsa hepsini keseceğim. Hiç ne buldum. Arkadaşlar bu videonun konusu biraz şey yet güzel değil ama arkadaşlar yani biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz videolarımı izlerken falan odun yetmiyor ya. Odun yetmiyor. Neyse. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. O sırada siz de kanalıma abone olun, like atın. Bir de yorum yaparsanız mükemmel. Tadından yenmez. Neyse arkadaşlar. Dün cumaydı, hayırlı cumalar. Ama cumartesi hayırlı cumartesiler. Neyse biz ne konuşuyoruz ya arkadaşlar. Neyse ben kırıyorum şöyle. Şöyle kırıyorum. Bakalım. Ne kadar oldu bir bakacağım. Oo, bir stek yapmışız bile arkadaşlar. Maşallah. Ben bu kadar beklemiyordum. Bir stek olmuş bile. Neyse arkadaşlar. on dakikalık falan çekerim zaten videoyu muhtemelen. Ne kadar olursa. Üç stek ne zaman olursa o zaman yaparım. İstersen yirmi dakikalık olsun. Ama ne zaman üç stek olursa o zaman yaparım. Hemen şöyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Tek odun kasacağım ya. Başka hiçbir ötürük yapmayacağım. Hiçbir kullanmıyorum da. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne. Arkadaşlar siz de olsa da zaten diyordum. Hala diyeceğim. Onu direkt yorum yapayım. Hemen şöyle devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evimiz hala orada, uzaklaşmayalım çok. Şuralardan hala biraz daha toplarız. Şuralarda yok mu ya? Hepsini topladık mı be? yirmi sekiz tane olmuş bile. Hemen arkadaşlar şuralardan, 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 şuralardan. Bir de şuralardan topluyoruz. Şöyle, şöyle ediyoruz. Hemen şöyle yok. Odun kasmaya devam. Tamamdır. Burası da tabi ağaç tamam. Şöyle girdim altına. Hemen şöyle aldım.
Şuraya gideceğim. Şuna gideyim. Gel bakayım inek buraya. Gel inek buraya gel. Buraya gel. Kaçışın yok. Kritik vuracağım, onun için hemen öleceğim. Kritik çıktı, vurdum öldü. Oha, boğuk var. Neyse hiç çatmayalım. Çatmaya gelmez. Biliyorsunuz ki boğukları zaten siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen gelmiyor değil mi? Geliyor mu, gelmiyor? Gelmiyor. Hemen şöyle kesiyorum arkadaşlar odunları. Bayağı olmuş zaten. Hemen bir odunu da keseyim. İki tane mi çıktı arkadaşlar? Bir ağaçtan, yani bir ağaçtan üç tane falan çıktı. İnanamıyorum gerçekten. Böyle çıkacak ya. İki oldu zaten şimdi. Kaç tane çıkacak? Yorumlara yazın. Yazın arkadaşlar. Tamam. üç, dört, beş, altı. altı tane çıktı arkadaşlar. altı yazanlar doğru bildi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ama arkadaşlar bunun hepsini kıramam çünkü uğraşamam. Neyse hemen kırıyoruz arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar Allah'ını seviyorsanız kanalıma abone olun ya. Lütfen, sizi seviyorum. Şöyle evimizden de çok uzaklaş, uzakla, uzaklaşmayalım. Konuşamadım. Evet, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu altıncı bölüm olması lazım. İnşallah da doğrudur. Neyse. beşinci bölümde zaten gördüğümüz bir şey hayır, hayır. dördüncü bölümde olması lazım herhalde. Onu yaptığımız. Neyse. İşte orayı kullanacağım ama çok eşyam olunca kullanacağım. Hemen bakayım kaç tane oldu. O biraz daha toplayalım arkadaşlar. otuz dokuz olmuş. üçüncü siteye geliyorum. Az kaldı üçüncü siteye gelmeme. Siz de o sırada kanalıma abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bir su içip geleceğim. Çok özür diliyorum. Bir su içip geleceğim. Evet arkadaşlar hemen bir içip geldim. Bir otuz dokuz tane vardı. Biraz daha keselim şuralardan. Şuralardan hemen keselim arkadaşlar. Az kaldı. Şöyle kestik. Biraz daha bir tane, bir tane daha keseyim. Sonra bir daha bakacağız arkadaşlar.
Şimdi keselim. Vardı bir tane az daha vardı, iki üç tane daha. Onları da keseceğim. Ona yetecek. Fidanları almaya çalışıyorum. Çünkü evimizin oraya dikeriz arkadaşlar. Yani buraları falan bir daha odunumuz bitince Allah korusun. Oradan direkt keseriz arkadaşlar. Buraya gelme. Zaten burada da çok açılır da ormana açılıyor. Daha bayağı açılar. Çok çok yani oldukça çok. Ama evimizden uzaklaşmayalım ya. Doğru değil mi? Neyse hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yani ee, saygı gösterin. Videoların kısa olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yani en az yarım saat uğraşıyorum. Bunun editi var, şeyi var. Yani en az yarım saat uğraşıyorumdur arkadaşlar bu Minecraft seri videolarında. Neyse. Onun için uğraştıklarıma değilsin. Abone olun, like atın. İzleyin videolarımı lütfen. Neyse sizi seviyorum. Şöyle bakalım. Vallahi arkadaşlar üç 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 site geçmişiz bile. üç site dört tane. Bayağı olmuş. beş tane geçmiş. Neyse bence iyi arkadaşlar. Hemen sandıklarımız dolu mu boş mu bakalım. Ona göre koyalım. Neyse boş. Şöyle dolduruyorum. Boş eşyalarımı da şöyle koyayım. Şöyle. Şunu da şöyle şöyle doldurayım burayı. Bunları pişireceğiz. Onları da dikeceğiz. Şöyle şöyle. Şöyle. Şunu da şöyle. Şunu şöyle. Şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Evet şunları ocağa koyayım. Orada pişik olsun. Ben de o sırada ben de o sırada şunları boşaltıp geleyim. Yani şeker kamışı dikeceğim. Hemen şöyle arkadaşlar. Şeker kamışını dikelim, akşam olmadan akşam oluyor. Hızlı bir şekilde. Şöyle. Arkadaşlar bunları da diktik. Bunlar buradan büyüyüp büyüsün alırız. Neyse bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Yaptıklarımızı yaptık. Bayağı odun topladık. Kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Bu dediklerimi yaparsanız çok yani ben çok ama çok sevinirim. Yani biliyorsunuz sizi sevdiğimi. Seviyorum. Kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Dediklerimi yapın. Sizi seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.